Kardeşlerim hoş geldiniz. Bakın tekrardan sunucudayız ama bu sefer trolleme vakti. Bu evi olduğu gibi yok edeceğiz abicim. Şimdi önceden ben evlerinizi trollerken eşyalarınızı alıp bir yerlere saklıyordum. Ama ekiple dedik ki bu sefer olayı bayağı bir abartalım abicim.
Küçük ve abart.
Ne yapalım? Bu evi komple yok edelim.
Yani daha iyi bir fikir yok.
Aynen, bu evi komple yok edeceğiz. Yerin altına tekrardan inşa edeceğiz abicim. Böylelikle bakalım bu şey kiminmiş? Kıdomsa mı? Cidomsa diye bir kardeşimizinmiş bu ev. Cidomsa evine bir gelecek. Aynı bak burası gibi görecek abi. Ana benim arsam bomboş. Benim bütün evim ve emeklerim nereye gitti diyecek. Tabii ki de biz onu yer altına saklayacağız abicim.
Şuna atom bombası at.
Kazmadan bulamayacak. Ya da bu videoyu izlemezse geçmiş olsun Cidomsa. Gitti oğlum evin. Şimdi aşağıdan hemen bu serinin devamı için 1000 like'ınızı yapıştır gelsin yani. 1000 like. Like at, rahatına bak demişler değil mi?
Ev çok
Evet çok güzel.
Şimdi öncelikle bu
Çok iyi bir atasözü.
muazzam duruyor.
evimizi bir gezelim. Önce bu arkadaşımız nasıl bir ev yapmış bir görelim. Buraya ne yazmış? Ev güzelse bir şeyler atın demiş. Var mı bir şeyler atan? Oo, millet bir şeyler atmış ha.
Sanırım.
Obsidyen atan var, 1KC atan var. Güzel güzel, birbirlerinizin evlerini böyle ziyaret edin.
Bekle abi bak ben de atıyorum.
Bizim sunucuda binlerce ev var kardeşim. 8000'den fazla sunucumuzun üyesi var yani. Öyle kolay değil yani ha. Bu arada sunucumuzun IP adresi sertacabi.com. Bak ekranın sağ tarafında da yazıyor zaten. C harfiyle. İstediğiniz sürümden de girebilirsiniz. T-Launcher'dan, Java'dan yapıştırın girin. Oo, bu kardeşimizde taş, demir, elmas, balta falan varmış. Bakalım burada da bir şey yok. Burada. Ya bir dakika ya, ben bakar basar sen şurada açıp durmaya çok ses oluyor. Bakayım bunlar alayı boş oğlum.
Abi sen açarken de bizde oluyor.
Bu adamımız biz zengin zannettik. O kadar da zengin değil ama bu adam ağzının tadını biliyor. Kendine bak böyle manzaralı teraslar yapmış.
Evet.
Of abi tam emekli evi.
Özellikle de bu aşağıdaki kısım bayağı güzel olmuş. Adamın kendisine ait müzik yeri var.
Baksana adam bir yatak odası yapmış. Sanki yataktan kalkıp koşmaya başlıyor böyle. Bir insan neden yataktan kalkınca koşu parkuru kadar uzun bir yatak odası yapar ya?
Emekli ev işte abi.
Anlamadım yani. Evet.
Bence artık muhteşem planımıza geçelim.
Bir dakika dur dur, ben daha evi bitirmedim.
Bence de.
Buraya güzel bir kütüphane yapmış. Kardeşim Müslüman adamın kütüphanesi olur. Evinde kütüphanesi olanlar, kitaplı olanlar yorumlara yazsın bakalım kimlerin kütüphanesi varmış. Burası herhalde böyle yemek pişirme yeri. Güzel. Bu arada yeşillik ve böyle tarım alanı yapması falan çok hoşuma gitti.
Benim de bayağı nefis oldu.
Çok güzel olmuş. Güzel böyle bak mini havuzlar yapmış. Sulama alanları yapmış. Beğendim beğendim. Bu adamın başka bir şeyi yok mu?
Bambulara bayıldım.
Bence artık ölümcül deneye hazırlanalım.
Evet, bu arkadaşın başka bir şeyi yok. Evet, trolleme başlasın mı? Ha?
Baş.
Başlasın.
Tamam. O zaman ben evin içinden geçiyorum arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Bakın şimdi bu evi nasıl alıyorum biliyor musun? World Edit denen bir şey var biliyorsunuz. Biz de sunucuyu yaparken çokça kullanmıştık. Şimdi bak abicim, World Edit'ten şöyle birazcık aşağı doğru iniyorum. Bu arada World Edit'i de kullanma videosu olsun bu. Bak şöyle bir 3 tane şey indim. Hani yer altına herhangi bir şey yapmışsa onlar kaybolmasın diye. Şimdi ben buradayken slash slash yazıyorum.
Kaybolmasın.
Pos 1 yapıyorum. Tamam, burası benim birinci pozisyonumu kopyaladı. Şimdi gidiyorum arsanın diğer tarafına. Tam böyle köşeden, tam köşeden yükseliyorum. Çatının da hizasından yukarı çıktıktan sonra buraya da pos 2 dedim. Böylelikle bu bulunduğum pozisyondan bir önceki pozisyonuma kadarki bütün alanı kopyalamış oldu. Bu şekilde şimdi ben bunu katladığım zaman bütün burası yok oluyor. Hazır mıyız? Slash slash
Hazırız.
Hazırız.
kat diyorum.
Bir dakika.
Hadi 3, 2, 1 ve evet.
2, 1.
Maymun.
Vaha! Bütün yer gitti.
Oy. Bayıldım.
Çok ölümcül.
İşte bu. Evet, arkadaşımıza geçmiş olsun. Yani yapacak bir şey yok. Ev gitti kardeşim. Evet, dibe kadar aldın
Hadi biz de gidelim.
Hadi gidelim.
mı Havli?
Abi bu kadar aldım. Bu kadar alan yeter herhâlde
Bu kadar alan yeter miymiş? Şimdi bakalım bakalım yetiyor muymuş?
Yeter ya, yeter.
Şimdi bu bence daha gidek ya.
Aşağı mı gidek?
Aynen. Git git aşağı kadar git.
İyi madem bekle. Hemen.
Bu arada bu troll serisini beğendim.
Şuradan hemen.
Bak evlerinizi komple yer altına taşıyorum. Yani sadece bir tane sandık koyup değil, neyiniz var neyiniz yok sağlıyorum. Tabi bunu yaptığım zaman evinize bir takım eşyaları da hediye edeceğim yani, merak etmeyin.
İnşallah.
Ben bu kadar yeter mi?
Yeter yeter. Ben şimdi bak evi buraya yerleştiriyorum.
Bence de gayet mütenasip olmuş.
Evet. Slash slash paste dedim.
Ne oluyor kardeşim?
Aa, bir dakika dur. Yukarıda duracaktım. Yanlış yaptım. Bir dakika şöyle biraz ne kadar yukarıda durayım? Tamam, bu kadar yukarısı iyi. Tamam, şöyle duracağım. Slash slash paste diyorum ve işte ev geldi.
Of of, yeraltı şehri.
Evet.
Of.
Arkadaşımızın evini komple yer altına aldık.
Kenarlardan <unintelligible>
Bence süper oldu bu. <laughs> Çok iyi.
Bence de.
Mükemmel.
Evet, şimdi buradan gördüğünüz gibi altı da boş zaten. Havada duran bir ev.
Bence üstünü
Evet, güzel. Şimdi bu evin içine bir takım hediyeler koyalım da bari adamın evini komple içinden geçtik.
Yani.
Evet, eşyaları duruyor.
Değil mi?
Şimdi bu arkadaşa ne verelim biz?
Bence bir kere bir elmas verelim yani.
bence P4 verelim.
Bir elmas set vereyim ben buna bak şimdi. Şöyle. Sonra bir de kılıç, kürek, elmas, balta vereyim. Çapaya gerek yok.
Ben de iksir vereyim mi?
Ondan sonra aynen sen de biraz P4'lük iksirler ver. Sonra bir stek de elmas vereyim mi? Çok mu olur bir stek?
Fazla. Yo, çok olmaz az önceki.
Bir stek de elmas set verdim. Tamam, şimdi şuraya ben bunları yerleştiriyorum. Evet, bir stek de elmasını koydum.
Ben de küçük ve mütenasip hediyeler verdim.
Eyvah. Oo ya oğlum şunu yapma ya. Küçük ve mütenasip hediyesine bak hortum şunun.
Bayağı ya. Bayağı küçük yani.
<laughs> Böyle küçük mütenasip hediyelerinden bize de ver Havli ya.
Aynen.
<chuckles>
Çok küçük ve mütenasipmiş gerçekten.
Az da bana ver ya. Şuna bak. Abi altın koymuş. Suya da altın.
Tamam bırak bu adama iksir falan verme hortum, bırak bu adam sunucunun en zengini oldu ya.
Bence de ya. Benden zengini ya. Böyle bir şey olamaz.
Ben en üstü toprakla kapattım. Artık böyle normal bir arsa burası. Ta ki içeriye git.
Şey yap ama şuralara kadar falan toprakla kapla.
Taş koyalım.
Tamam.
Öyle hemen kazdığı zaman göremesin yani
Yapalım hemen.
Hayır hayır kırık.
içeriği. Aha!
Tamam.
Aa abi ne
Oğlum içeride kaldım.
Oldu mu?
yapıyorsun?
Grass pardon çim koydum.
Kaz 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 kaz. Evet birazcık şey oldu. Tamam çıktık. Tamam buraları kapattık kardeşim.
Bence iyi böyle ya. Aynen.
Aynen.
A! Ev yok.
Evet. Ana! Şimdi bak.
Harika.
Şimdi bak. Abi. Kıdomsa bir gelecek. Aman. Ev yok.
Abi bence bir tane de küçük bir ipucu verelim.
Ev gitmiş.
Baba! Ev yok. Nasıl yok? Komple yok. Ev komple yok abi.
Bence ipucu verme.
Ne yapıyorsun buraya sen şimdi?
Ve şöyle bir ok işareti yapalım da ne olur ne olmaz. Bir adam şimdi bulamazsa aşağı kazsın bari.
Oğlum bu videoyu izlemezse gitti zaten, geçmiş olsun.
Yani bence bu ok yine dursun da ne olur ne olmaz.
Aynen tamam, ok böyle dursun pek. Bundan sonraki evlerde mesela başka nasıl trollememizi istiyorsanız aşağıdan yorumlara yazın yani. Hani şu şekilde trolleyelim, böyle şeyler yapalım, şöyle şeyler yapalım falan diye. Ya doymadınız değil mi? Halen da elmas veriyorsunuz, altın veriyorsunuz adamlara ya.
<chuckles>
Ha, havli işte abi ne yapalım?
İyi
Çok
Şunları da bari
tamam.
gönlü, çok gönlü bu.
zümrütten yap.
Harbi ya zümrütü koymadık hiç adama.
Şuraları zümrütten yapın.
Şekilli olsun değil mi?
Evet böyle böyle güzel oldu.
Oldu oldu.
Şimdi tabii yandaki arsalar diyecek ki abi bize neden yok? Bu arada hanginiz trollenmek istiyorsa yorumlara yazın. Pis trolleriz ha. Yani evinizi illa da böyle buranın altına koyacağız diye bir şey de yok yani, onu da söyleyeyim.
Maymun gibi. <chuckles> Bir bakarsınız gökyüzünde.
Bir bakarsın. Aynen eviniz gökyüzünde olur, yer altında olur ya da yandaki
Bir bakarsın.
Suda yüzdünüz hocam.
komşuna olur. Evinizi bir bakmışsınız komşuya hediye etmişiz.
Evet.
Evin komple gitmiş. Her bir şey olabilir yani. Bilginize. Bu arada abone değilseniz aboneliği patlatın ha aşağıdan. Abone olmayanlar daha çok videolarımı izliyor artık yani. Olmaz. Bu arada sunucumla ilgili tekrar bilgi vereyim. Sunucum ücretsiz ve herkese açık kardeşim. Sertacabi.com sunucu IP adresim. Sunucuma girdiğiniz zaman başta bir kayıt olmanız gerekiyor. Kendiniz şifre belirliyorsunuz. Sunucunun belli bir şifresi yok. İstediğiniz sürümden girebilirsiniz. Ben mesela 1.8.9'dan giriyorum. Böyle daha FPS yüksek oluyor ama siz 1.19.2'den bile sunucuya girebilirsiniz. Sunucuda Bedwars var, Bridge var, Skyblock var. Var da var, her şey var yani. Bütün arsalar claimli zaten. Kimse kimsenin arsasına bir şey yapamıyor. Hadi bakalım. İzlediyseniz teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Cümleten Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.